Kazım Karabekir Stadyumumuz geçen sene Erzurumspor'umuza hizmet vermek için büyük bir çabayla aslında bir kışı atlatmış olduk. Bu çaba neticesinde de geçen sene çim zemindeki sıkıntıları gördük. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın ilgili genel müdürlükleriyle görüşmemiz neticesinde sağ olsunlar onlar da çimin sökülerek hibrite dönüştürme kararımıza destek verdiler ve onayladılar. Şu anda 2010 yılından bu tarafa değişmeyen ve büyük bakım onarım geçirmeyen çim zeminimiz söküldü, kaldırıldı. Peyzaj alanlarında belediyelerimiz tarafından kullanılmak üzere toplandı. Çim zeminimiz de aslında çöp olmadı. Bu vesileyle Büyükşehir Belediyesi, Aziziye Belediyesi, Palandöken Belediyesi, Yakutiye Belediyesi bu çim zemini peyzajda kullandı. 9000 metrekarelik çimimiz bu şehrin muhtelif yerlerinde kullanılmış oldu. Hibrit çime gelecek olursak zaten alttan ısıtmamız Bizim Anadolu kulüplerinde olmayan, statlarda olmayan bir uygulama bizde var. Bu ısıtmaya ek olarak biz zemini biraz daha ısıtmaya yaklaştırdık. O balçık olan kısmı kaldırdık. Şu anda hibrit çim aşamasına görmüş olduğunuz şekliyle altyapısını tamamladık. Şu anda yarından itibaren halısı serilecek. Ondan sonra çim tohumlama uygulamasına geçilecek. Ve takvim şu anda istediğimiz şekliyle gidiyor. Allah'a şükür havalarımız da iyi gidiyor. Dolayısıyla Kazım Karabekir Stadyumu yeni sezona inşallah hibrit çim zeminle Erzurumspor'un hizmetine hazır hale gelmiş olacak. Hibrit çimin esprisi şu, mevcut ektiğimiz tohumlara destek olsun diye sentetik halının tohumla birleşmiş hale getiriyoruz. Bu halı bizim halı sahalardaki sık bir sentetik değil. Bu aralardaki boşluklar topraklama ve çim tohumuyla birlikte ekiliyor ve bunlar birbirini destekliyor. Özellikle kışın büyük bir faydasını göreceğimizi inanıyoruz biz. Hem alttan ısıtmamız veya ektiğimiz tohumların kök vermesine inşallah zamanımız yetecek ve yeni sezona yetiştiğinde hibrit aslında çimi destekleyen bir uygulama. Bu uygulamayla birlikte zeminimiz daha konforlu, daha sporcu sağlığını destekleyen iyi bir zemine kavuşmuş olacak.
Bu boşluklar hep toprak ve çim.
Şu anda zemin etütlerimiz ve proje çalışmalarımız devam ediyor. Projeler biter bitmez inşallah ihale aşamasına getirip ve yeni stadyumun da güzel, yaşanılabilir, 7/24 yaşayan bir stat projemizle şehrimize katkı sağlayacağız. Sondajlama devam ediyor. Biliyorsunuz proje ve sondaj birbiriyle paralel gidiyor. Çünkü bu stadyumun projesi çıksa bile zemine göre statik çalışmaları devam ediyor. Şu anda ikisi beraber paralel devam ediyor. Bizim mühendislerimiz, jeologlarımız zemin etüdünü yapıp bütün raporlamayı bitirdikten sonra proje aşamasındaki statikçilerimizle paylaşıyor. İnşaatçılarımız, çelikçilerimiz de ona göre zeminden çıkan sonuçlara göre yeni stadı şekillendirecek. İyi bir aşamaya getirdik aslında. Yani çalışmalarımız ve karşılıklı fikir alışverişimizle devam ediyor. Kafeteryaların, lokantaların, yaşam alanların, bireysel spor alanlarının olduğu, sadece stadyum 15 günde bir maç yapılan yer değil, bireysel spor salonları, atletizm üstteki atletizm pistleri, localarımız, özellikle kafeteryalarımız, büfelerimiz, mescitlerimizin olduğu çok donanımlı, 7/24 yaşayan bir stat inşallah ortaya çıkarmış olacağız.